Evet arkadaşlar, şöyle bir modelim var. Bakın, kolay bir model. Bir yazmamız var. Şöyle çok güzel. Bunun modelini de anlatmıştım arkadaşlar, hatırlarsanız. Ee, biraz kırışmış valize koydum. Şöyle boncuk oyaları. Şöyle arkadaşlar. Çok hafif bir oya bu. Yapmıştım ben bunun anlatımını anlatmıştım bir dahaki video, geçen videomda. Şöyle bugün temizlik yapıyorum. Eşyaları çıkartırken göstermek istedim böyle modelleri, oyaları. Bakın arkadaşlar, modellerimiz. Şöyle çok güzel modeller. Bu yazmamız da var. Şöyle gösterelim. Çok güzel çiçekli modelimiz. Böyle göstereyim de. Şöyle arkadaşlar. Bu da çok hafif. Bunlar ütülenmemiş halleri arkadaşlar. Ben bunların videosunu paylaşmıştım. Şöyle. Bunların bütün videoları mevcuttur arkadaşlar. Şöyle. Kanalımda mevcut, en alt sıralarında olması lazım. Beğendiğiniz modeller varsa ben tekrardan örneği gösterebilirim. Şöyle pembe bir oyamız daha var arkadaşlar. Anneler için e, namaz örtülerimiz. Şöyle yaptığım modeller. Ben bunun modelini de paylaşmıştım. Bu bütün yazmaların modelleri mevcuttur arkadaşlar. Bakın. Çok güzel model bunlar. Şöyle bir kelebek oyamız var.
Bu da e, kalem oyamız arkadaşlar. Şöyle modellerimiz var. Son olarak kayınvalideme yaptığım yazma modelim. Namazlık örtülerinden namaz kılarken örtülsün. Şöyle. Ben bunu çok özene bözene yapmıştım. Kaynanam için çok özenerek yapmıştım bu modeli. Tek tek işleyerek gerçekten çok emek verdim buna. Beğenmesini çok istedim. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşçakalın.